Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ağızda dağılan kıyır kıyır kandil simidi de denilen tuzlu simitler yapacağız. Bunun için uygun bir kaba 125 gram oda ısısında yumuşamış margarin veyahut tereyağımızı alalım. 1 çay bardağı sıvı yağı ekleyelim. 2 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı sirke, kabartma tozu ve unu beraber ekleyeceğim. Biraz un ilave etmek istiyorum. Kabartma tozunu da ekleyeceğim. 3,5-4 su bardağı arası un kullanıyorum arkadaşlar. Yumuşak bir hamur kıvamına gelinceye kadar yoğuracağım. Arkadaşlar hamurumuzun kıvamı gayet güzel. Yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Evet, hamurumuzu bir kenara alıp şöyle küçük parçalar kopartıyorum. Şu şekilde rulo olarak uzatıp iki ucunu birleştiriyorum. Önce yumurta akına, daha sonra da susama batırıp tepsiye diziyorum arkadaşlar. Hamuru bitene kadar bu işlemi tekrar ediyorum ve daha sonra 180 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tuzlu simitlerimiz servise hazır. Şöyle yakından iç dokusuna da bir bakalım. Bakın kıyır kıyır ağızda dağılan harika tuzlu simitler oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.